Afyon'a gelince Google haritalara Afyon Belediyesi Karavan Kampı yazdım. Dolaştırdı, sonra kayboldum. Çıkmaz bir yere geldik. Neyse, orada bayağı bir uğraştım geri çıkabilmek için oradan. Çünkü karavanla manevralar çok zor. Sonra başka bir tane daha koordinat buldum. Yine Google'dan onu yazdım. Yine yanlış yere geldik.
Yaklaşık 2 saat önce Afyon Belediyesi'nin karavan parkına geldim. İşte iyi kötü yerleştim. Hemen burada bir komşu edindim. Hemen yanımda duran karavan Cengiz abiye ait. Merhaba Cengiz abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Cengiz abi benden bir gün önce gelmiş alana. Tabii ben pek bir şey bilmiyorum şu anda ama o bayağı bir tecrübe kazanmış burada. Şimdi bize biraz tanıtacak bölgeyi. Teşekkür ederim.
Biz de karavancılığa yeni başladık sayılır. İlk gezimizi Antalya'ya yaptık. Antalya Belediyesi'nin, Konyaaltı Belediyesi'nin park yerinde kaldık bir hafta. Afyon Belediye Park yerine geldik. Burası da güzel. Tabii eksiklikleri var ama ilk defa yapıldığı için belki ondan kaynaklı olabilir. Biz şimdi elimizden geldiği kadar bu eksiklikleri göstereceğiz. İnşallah giderilir. Daha güzel bir hale getirilir burası. Bazı arkadaşlar yazmışlar evet ağaç yok falan diye ama burası yeni yapılmış tabii. Ağaç olmaması normal. Dikmişler arka taraflara ağaç ama onlar büyüyünce güzel olacak muhtemelen. Şehre de yakın sayılır nispeten. Bizim hoşumuza gitti, çok güzel. Ben Afyon Belediyesi'ne de başarılar diliyorum. Ama burayla ilgilensinler, daha güzel yapmaya çalışsınlar. Buraya daha çok karavancı gelsin, turist gelsin. Çünkü çok yabancı da geliyor buralara. Sabahleyin mesela şurada var bir Fransız aile gelmiş. Daha önce İngilizler vardı.
Ben de çok beğendim. Geldim rahat, çok geniş alan.
Evet.
Rahat park edilebiliyor. Bir tek bir sıkıntım oldu. Şurada kaldırım yapmışlar. Cengiz abi de ondan bahsetti demin.
Evet, maalesef.
Karavanı yukarı çıkarana kadar bayağı bir uğraştım. Tabii hani manevra yapmak zaten zor karavanla. Elektrik olayı çok güzel yapılmış.
Evet, elektrik güzel.
Hemen hemen her karavanın başına bir elektrik panosu var.
Var. Var. Evet, evet.
Bir de bu tarafta karavan yok ama burada da panolar var ve bazı yerlerde sular da var.
Aa, elektrik de her şeyin başında yok ama 2-3 bölmede bir elektrik var.
Benimki çok yakın oldu tabii suya ama her yerde yok gördüğüm kadarıyla. İşte bazıları belki daha bir yanaşmaları gerekir. Ondan sonra suyu doldurduktan sonra tekrar parka çekmeleri gerekir. Şöyle ufak bir turlayalım.
Turlayalım.
Şu tarafta ne var Cengiz abi? Stadyum mu var dedin?
Stadyummuş orası, evet. Evet.
Şurası su parkı gibi bir şey.
Su kay parkı, işte suyun içinde bu teleferik gibi kayarak gidiyorlar suda.
Evet. Kamelya yapmışlar.
O da çok güzel bence.
Evet,
Yazın çok güzel olur. Oturup orada yemek yenilebilir, çay içilebilir.
her karavanın başında var neredeyse. Masa sandalye çıkarmaya gerek olmadan.
Aynen, evet.
Aynen, gayet de güzel gölgelik. Bir de şeyde de var yani içeride de başka
Ha, orası piknik alanı herhalde.
piknik alanı ya da şey olabilir. Bu festival alanı sanırım burası.
Evet.
Çöp kovaları da bayağı bol miktarda, gayet güzel.
Evet, o da güzel.
Herhalde temizliyorlar. Temiz görünüyor. Aa, bakın belediye otobüsü gidiyor.
Market.
Demek ki burada şey var, servis var buralara.
O iyi bir şey. Eğer duruyorsa yakınlarda bir durak varsa, ama buradan çıkış biraz sıkıntılı. Arabayla buraya
Aslında kapısı burasıymış ama işte festival dolayısıyla oraya almışlar. Burası olsa tabii çok daha kolay. Hemen gelip yoldan buraya geçebiliyorsunuz. Şurasını şey olarak yapmışlar. Mutfak olarak yapmışlar.
bir tane buzdolabı var. Burada da hani eğer karavanınızda buzdolabı yoksa bu bölümü çok beğendim. Gayet iyi. Baksana çamaşır iplerine kadar <laughs> her şey var yani.
Evet. Tabii yıkayıp asıyorlardır buraya yazın.
Vardır evet. Evet, şu çamaşırhane ütü. Burada demin baktım da makinenin biri bozulmuş sanırım.
Evet, evet yazıyor üzerinde zaten bozmuşlar. İşte
Evet, çamaşırhaneye girdik.
burası da güzel ama yetersiz bence. Yani bir tek çamaşır makinesiyle yazın burada sıkıntı olur.
Erkek duş bölümü.
Evet. Burada da
Kimse yoksa var mı abi içeride kimse, bir baksana.
yok, kimse yok.
4 tane termosifon var.
Evet.
4 tane de bölüm var.
Güzel, yeterli bu.
Duşlar bu şekilde. Bu gayet iyi.
Ama başlangıç olarak yani güzel. Ha, şehrin içinde orada burada konaklamaktansa arabalara
Ya belediyenin böyle bir yer ayarlaması gerçekten müthiş bir şey.
Evet, çok güzel.
Yani bence çoğu şehirde böyle bir şey yok.
Şurası çok güzel yani. Yok.
Şu şeyi anlamadım ben burada karavan boş, kaset boşaltma yeri diyor ama altı boş.
Evet, bağlantı yok.
Bağlantı yok.
Burada boşaltacaksınız, yere gidecek.
Evet, yere zaten dökmüş birileri.
Zaten boşaltmak için de uygun değil. Bunu yukarıya çıkaracaksınız, buradan açacaksınız falan. Ya Antalya'da gittiğiniz zaman görürsünüz.
Evet.
Çok kullanışlı bir şey yapmışlar. Boşaltım yeri.
Diğeri de aynı durumda bu arada. Ben ona da baktım da hani öbür biri mi çalışıyor dedim.
Evet. Evet.
O da boş. Altı parke taşı.
Evet, burası da Alaturka tuvaletler.
Hiç olmazsa iki tanesini de, 5 tane tuvalet var, iki tanesini de alafranga yapsaydınız.
Tuvalet bölümünü beğenmedim. <laughs> Bu arada hava yine gayet iyi yani Afyon için oldukça biraz esinti var ama
Evet, evet. Valla bize üşürsünüz dediler ama üşümedik.
normal tabii Kasım'ın 6'sı bugün. Yani pek bir şey havası değil yani Kasım havası değil.
Van'da kar yağmış. Kar vardı.
Bu sene sonbahar gelmeden kış gelecek. Şeyde direkt yazdan kışa geçeceğiz.
Mevsimler de değişti artık. Her şey değişti. Biz de bugün dönüyoruz inşallah Bursa'ya.
Evet. Size de iyi yolculuklar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de size iyi yolculuklar dilerim. Bir arkadaş daha gidiyor.
Çok sağ olun. Burayı çok beğendim. Afyon Belediyesi gerçekten çok güzel bir iş çıkarmış. Umarım diğer belediyeler de bunu örnek alırlar ve benzerlerini yaparlar. Kamelyalar çok güzel. Masa sandalye derdi olmuyor. Karavanınızın hemen yanında. Elektrik panosu olması ve yakınlarda su olması büyük avantaj. Karavan parkının olduğu sokak gayet ferah. Manevra yapmanız çok fazla gerekmiyor. Çok rahat şekilde yanaşabiliyorsunuz. Bu karavan kampının beğenmediğim özellikleri ise tuvaletler tabii birinci sırada. İkinci sırada tabelaların eksikliği. Küçük tabelalar yazmışlar. Onları hani görebilirseniz bile bulmanız zor. Göremezseniz zaten hiç alakasız yerlere gidiyorsunuz. İşte sadece hani bir iki kişiye sordum. Bir de uzaktan hani karavanları gördüm. O şekilde bulmaya çalıştım karavan parkını. Afyon Belediyesi karavan kampının fazlasıyla yeterli olduğunu düşünüyorum. Burası bir tatil bölgesi değil, sonuçta bir geçiş noktası ve birçok karavancı burada fazla uzun konaklamayacaklardır. Daha böyle bir günlük, iki günlük konaklamalar yapacaklardır. Çok çok yeterli bence.